Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hacker oyununu oynuyoruz. Oyuna başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Özellikle bana like ver ve yanımızda kim var? Batu gel yanıma gel. Tabii ki de Batuhan yerinde dursa. Batu gel. Lan neredesin ya? Nereye gitti lan? Neyse yanımda Batuhan var. Oyuna başlamadan önce bunu... Aa Türk. Ben bir şey yazamam. Aa oyun kas. Aa oyun başlıyor. Aa. Oyun başlıyor şimdilik. Evet. Videonun sonunda özel bir şey diyeceğim. Red Blink mi ne? Batu. Videonun sonunda özel bir şey değil. Neyse onu sonra söyleyeyim. Batuhan hangisini seçiyor lan? Şunu seçecek ya. Mecbur onu seçeceğiz. Batuhan yok. Batuhan'ın seçtiğini alacaktım da. Biz galiba ben hacker'ım. Ne? Küfür derin. E tuşu yok. E tuşunu bulamadım lan. Burada suçlular orada kalıyor. Aa, burada da bilgisayar bulamıyorum. Ama Batuhan şey bak. Batuhan polis. Hackle hackle dur. Kaç kaç lan, E tuşu yok. Hadi. Hadi. E. Tamam. Hadi sene. Bu ne? Hay ben seni. Hadi gidelim, hadi gidelim. Oradan kaçmamız lazım. Batuhan. Ananı. Batuhan ne oldu? Gidiyor. Help me. Beni şeye koydular tabii ki de. Batu yardım. Burada donmak üzereyim. Burası da soğukmuş. Help. Çok soğuk. Çok soğuk. Niye ben... Teşekkürler.
Koş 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 koş. Eğil koş. Kaçmayı becerdik be. Bir dakika. Şırt diye ses mi duydum? Ay. Kapıyı aç lan. Kardan adammış. Ben de şey sandım. Kapıyı aç. Ben de şey bilgisayar sandım. Ah, ah, ne? Evet arkadaşlar, Batuhan bu oyunu bir tane oyuna giremediği için başkasından giriyoruz. Katil kim ama 10 vs yapıyoruz. 1 vs 1 modu var. Hemen şöyle şurada duralım. G G G G G G güzel. Uy uy uy. Seri katil çıktı Batuhan. Bak. Map mı? Dünya demek. Ya yere düşme, yere düşme. Kalk. Aa, beraber killer. Aa, ölme. Seri katil çıktı. Vallahi öldüm. Baldır. Kafam kırıldı baldır. Hadi. Yeah, point. Ay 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 ay, ekran bozuldu, ekran bozuldu. Ekran bozuldu. Oo, ekran bozuldu diye korktum ya. Hadi. Ananı ananı ananı. Geli geli geli. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Git git git. Uy! Birisini öldürdüm. Birisini öldürdüm. O da başka birisini öldürdü. Bakın. Sıkmıyor ya. Bir dakika. Koş. <laughs> Batuhan'ın eli işaret yaparak kaldı. Oh. Öldüreceğim sizi. Ananı <laughs> silahımı çektim, öldüm mü? Tam da sıktım ha. Ama yanlış taraftan sıktım. Doğru sıksaydım bak berabere olurdu. Kadın konuşmayı bilmiyor. Kır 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 kır. Hayır hayır hayır.
Kaç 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 kaç. Arkamda birisi varmış. Anam sıkıştım. Ay! Ne? Ben sen. Banyonun arkasına saklanayım mı diyecektim de. Boş ver. Uy! Bir o mi? Hop hop hop, seri seri yapacağım. Ne? İki bir mi? Bir mi dedim? Adamın kafası. Ya yine ekran bozuldu. Bu ne ya? Heh. O arkamda ölen kişi kim lan? He? Arkama birisi saklanıp vurmasın. Dur dur dur. İntikam alacaklar. Uf. Kenarda oturursan güzel olur. Havada nasıl vuruyorum? Vay mı? Emir de oyunumuza katıldı. Emir ben artık öldürürüm. Kim öldürdü lan benim kilimi? Sen mi öldürdün? Öcülü böcülü geldi. Bir dakika, Batuhan bir şey yazmış olabilir. Allah. Allah. Arka bıçak yaptım lan. Allah. İkimiz öldük. Yere yapıştı. Bre. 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 Allah. Oynandan silah mı? Gel gel güzelim. Gel. Aynen ben öldük sandım. Emir oyunu öğrenmiş. Bir tane de Emir var. İkimiz mi öldürdük aslında? Emir'den intikam zamanı gelmedi. Dur ben, bak dur. Dur Batu! Ol lan. Çok istiyordum bak. Allah anam. İkimiz öldük ya. Küfür çek. Adam. Robux'lu kişiler çok iyi oynama modunu açtı. Öldür öldür.
Ananı avradını senin Emir. Hadi be. Benim tuş çok kötü. Batuhan'ı, Emir'i öldüreceğim. Yüzünden kan fışkırtıyor. Emir'den intikam almak istiyorum. Emir'den intikam zamanı. <laughs> Yeter yeter. <laughs> Kıt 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 kıt. Ben sakinleyim. Tık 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 tık. Zor oldu. İkimiz öldük. Ay. Burası kızlar dünyası mı? Allah, vurduk şükürler olsun. Ya ne olur bırakın bırakın beni gideyim, salın. Ya bir durun. Hıh, şükür ilk defa vurduk. What the fuck? Lan o ne? Dur bir dakika, arka var, arka var. Al. Ya sen oraya nasıl çıkmışsın? What the fuck? Kafamda bir şey yok. Al bak, ben öldüm. Yanlış öyle mi? Çocuk. Kaç kere bak, kaç kere. Ya nasıl ya? Ya havada nasıl vuruyor? Ya ben niye? Neyse. Burada videomuz sondu. Size dediğim şeyi Batuhan beni duyuyorsan ara bir söyle duydum diyerek. Bugün benim doğum günüm. Annene söyleme.